Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
YouTube'a video atacağım. Onun için eee, dedim ya boşa gitmesin. Sizi de alayım.
Çok iyi oldu.
Evet. Buradan bir test çözmeyi düşünüyorum. Şimdi başlayacağım birazdan.
Tamam.
Evet, başlıyorum. Hazır mıyız?
Hazırım.
YouTube'a atacağım için herkesin sesini kapatmam gerekiyor. Kusura bakmayın, olur mu?
Yok, sıkıntı değil.
Hadi kendinize iyi bakın. Umarım güzel bir ders olur.
İnşallah hocam. Siz de kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Evet arkadaşlar, Eğitim Vadisi yayınlarıyla ilgili Eğitim Vadisi kitabından denklem ve eşitsizlik konusuyla ilgili bazı sorular çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyorum. Soruma baktığımda e, bir bölme bölünebilme sorusu dokuz ile bölünebilmeyi soruyor. Şimdi dokuz ile bölünebilmede e, toplama işareti varsa aralarda öncelikle sayıları tek tek incelemem gerekiyor. Yani tek tek e, şöyle düşünebilirim. Hepsini tek tek dokuza bölmüş gibi düşünebilirim. Şimdi dokuza bölünebilme kuralı şöyleydi. Rakamları toplamı dokuza tam bölünürse sayımız tam bölünürdü. Bölünüyorsa kalan sıfırdır. Yani rakamlarını topluyorum, dokuza bölüyorum. S-, e, rakamları topladığım sayı dokuza tam bölünüyorsa o sayı da tam bölünüyordur. Şimdi beş, dört, dokuz topladığımda on sekiz yapıyor. Demek ki bu sayı dokuza tam bölünüyor. Kalan, kalanı soruyor bana. Burada kalan sıfırdır. altmış üç, yedi kere dokuzdan dolayı bu da tam bölünüyor dokuza, kalan sıfırdır. yirmi yedi dokuz kere üç olduğu için burada da kalan sıfırdır. Ee, burada rakamları topladığımda iki, yedi, beş, biri dokuz, on dört, on beş yapıyor. Bu on beş tam bölünmediği için dokuza burada on beşi dokuza bölüyorum. Bir kere var. dokuzu çıkardığımda altı kalıyor. Demek ki doğru cevap C seçeneği.
Devam ediyorum ikinci sorumla. beş basamaklı rakamları farklı sayısı dört ile tam bölünebildiğine göre diyor A'nın alabileceği değerler. dört ile bölünebilme kuralımız neydi? Son iki basamağa bakıyorduk. Son iki basamak. Niçin son iki basamaktı? Şunun için yüz, yüz sayısı dört çarpı yirmi beştir. O zaman yüz sayısı dörde tam bölünüyor. yüz ve yüzün katları, yani yüzden daha büyük sayıların hepsi dörde tam bölünecek. Ama yüzden küçük, yani iki basamaklı sayıların dörde bölünüp bölünmediğini düşünmem lazım. Onun için bu sayıda sadece şu son iki basamağı, yani A altıyı düşünmem gerekiyor. A altı acaba dörde tam bölünebiliyor mu? Sonu, yani birler basamağı altı olan hangi sayılar var iki basamaklı? on altı var, dörde tam bölünür. otuz altı var, tam bölünür. elli altı var, tam bölünür. yetmiş altı var, tam bölünür. doksan altı var, tam bölünür. Şimdi A'nın aldığı değerler bir, üç, beş, yedi ve dokuz oluyor. Bunları topladığımda dört, beş, dokuz yapar. on altı, dokuz daha yirmi beş. Doğru seçenek E. Devam ediyorum. beş basamaklı. Lütfen ekranımı karalamayın. Lütfen ekranımı karalamayın. Arkadaşlar kim karalıyorsa lütfen karalamasın ekranımı. beş basamaklı sayısında on ile bölümünden kalan sekizdir. Şimdi on ile bölünebilme kuralımız neydi? on ile bölünebilme kuralım şuydu. Son basamak benim on ile bölünebilmede kalanımı verir. Yani mesela atıyorum beş yüz on altı. Bunu ona böldüğümde kaç kalanını verir diye sorduğumda sadece birler basamağına bakacağım. Birler basamağı kaç? altı. O zaman ona böldüğümde kalanı altıdır bu sayının. Ee, o zaman bu sayıyı ona böldüğümde sekiz kalıyorsa B, B sayım sekizdir. Yeni sayım şu şekilde oluşur. A kırk sekiz olur. Şimdi bu sayı üç ile tam bölünebildiğine göre üç ile tam bölünebilme kuralı da şuydu. Rakamlarını topluyordum. üçe tam bölünüyorsa sayım da üçe tam bölünüyordu. O zaman bunun rakamlarını topladığımda dokuz, on üç, yirmi bir, yirmi bir artı A üçün bir katı olması lazım. yirmi bir zaten üçün katı olduğu için A'nın alabileceği değerler sıfır olur. üç olur, altı olur, dokuz olur. Yani üçün katları şekil, şeklinde artması lazım ki e, üçün bir katı olsun. Çünkü yirmi bir üçün tam katı. O zaman bana A'nın alabileceği, alabileceği değerler toplamı soruyor. üç ile altıyı topladım dokuz, dokuz ile dokuzu topladım on sekiz. Arkadaşlar rica etsem şu sarıyı kim boyadıysa silebilir mi lütfen? Şu sarıyı kim karaladıysa silebilir mi? Rica ediyorum.
Bu videoyu, bu video dersimizi YouTube'a yükleyeceğim. Onun için sizden rica ediyorum. Sesinizi açalım bakalım kim yapmış bunu.
Ben
Arkadaşlar şu sarıyı kim boyadı?
Ama
Şu sarıyı kim boyadı? Silebilir miyiz acaba?
yemin olsun ben yeni girdim. Benim adamı görüp Serhat demeyin hocam. Sabahleyin ben yaptım. Eyvallah ama şimdi ben.
Yok se yok Serhat, sen sen güzel boyuyorsun abi. Bu kötü boyamış. Kim boyadıysa. Beni engel engelliyor beni.
Estağfurullah.
Neyse artık.
Kenarlara dokunuşlar yapıyorum.
Bakalım kim yaptıysa ortaya çıkar birazdan. Altı basamaklı sayısının on bir ile bölümünden kalan on bir ile bölünebilme kuralı neydi? Sağdan sola doğru artı eksi artı eksi artı eksi şeklinde sayıları kodluyorum. Şimdi mesela ikinin üzerine eksi geldi. O zaman artık iki eksi iki oldu. beşin üzerine artı geldiği için artı beş oldu. yedinin üzerine eksi geldiği için eksi yedi oldu. A'nın üzerine artı geldiği için artı A oldu. üçün üzerine eksi geldiği için eksi üç. dördün üzerine artı geldiği için artı dört. Bunları toplayacağım. on bire böleceğim. Kalan neyse odur. Şimdi burası üç. Burası eksi dört. Eksi dört artı dört birbirini götürdü. A eksi üç oldu. Bu on bir ile bölünebil-, bölündüğünde iki kalanını veriyormuş. Demek ki şurasının iki olması lazım. A eksi beşin iki olması için de A'nın beş olması lazım arkadaşlar. Devam ediyorum. Neyse farklı bir desen oluşturdu arkadaşımız. Kim yaptıysa farklı bir desen oluşturdu. Bak şimdi de tik attı. YouTube'a koyacağım bu videoyu. Yapmayın böyle şeyler. Sonra diyecekler Müslüm Hoca'nın öğrencileri niye böyle yapıyor? Devam ediyorum. Şimdi sayıları çarpmış. Sonra sayıları teker teker toplamış. beş ile bölümünden kalanı soruyor. Şimdi arkadaşlar sayıları çarptığında herhangi bir sayı beşe tam bölünüyorsa o çarptığım sayı da tam bölünür. beşe bölünebilme kuralı neydi? Birler basamağı yani son basamak sıfırsa veya beş ise o sayı beşe tam bölünürdü. Bakıyorum x sayısı sonu sıfır olduğu için beşe tam bölündü. Çarpma durumunda olduğu için beşe tam bölünecek x çarpı y. O zaman buradan kalan gelmeyecek. Kalan sıfır. Şimdi x sayısı beşe tam bölündüğü için sıfır kalanını e, sıfır verecek kalan olarak. O zaman bunu da düşünmeme gerek yok. sıfır toplamada etkisiz elemandır. Y'ye baktığımda y sayısının birler basamağı üç. O zaman bu kocaman y sayısını beşe böldüğümde birler basamağındaki üç sayısını kalan olarak verecek. Bunlar sıfırdı. Sadece üç kalan olarak geldi bana.
Şimdi bakıyorum dört basamaklı sayısı on ikiye tam bölünebilmektedir. Ee, altı, on iki, on beş gibi sayıların özel bir bölünebilme kuralı yoktu. Bunları nasıl belirliyorduk? iki, üç. Yani hem ikiye bölünecek hem üçe bölünecek. Bu neydi? dört, üç. Çarpanlarına bakıyorum. Hem dörde tam bölünecek hem üçe tam bölünecek. Çarpanlarına bakıyorum. beş, üç. O zaman hem beşe tam bölünecek hem üçe. Gibi gibi. Burada da on iki olduğu için on ikide nelere bakacağım? dört ile üçe. Hem dörde tam bölünecek hem üçe. O zaman bu sayının yani altı A bir B sayısı hem üçe tam bölünecek hem dörde tam bölünecek. Niye? on ikiye tam bölünüyormuş. Şimdi dörde tam bölünmesi için son iki basamağa bakıyordum. Son iki basamak nedir? Ee, on. Yani onlu bir sayı. Demek ki on, on bir, on iki gibi e, dördün tam katı olan neler var? on iki olabilir. altı A on altı olabilir. Başka var mı? Yok seçenek. O zaman bunlar üzerinde tekrar düşünüyorum. Bu iki sayı üzerinde. Şimdi de üçe tam bölünebilme kuralları bakıyorum. üçe tam bölünebilme rakamlarını topluyordum. altı bir daha yedi, yedi iki daha dokuz. dokuz artı A. Ne olması lazım? üçün katı. E dokuz zaten üçün katı olduğu için A e, sıfır, üç, altı, dokuz gibi sayılar olabilir. Burada tekrar rakamlarını topladım. altı ile bir yedi, yedi ile altı on üç, on üç artı A. üçün katı olması için A'nın iki olması lazım. üç eklediğimde beş olması lazım. üç eklediğimde sekiz olması lazım. Alabileceği rakamlar bunlar. Şimdi bakıyorum. Ne demiş? A'nın alabileceği değerler toplam. Bunları tek tek topluyorum. Burası ne yaptı? on beş. Burası ne yaptı arkadaşlarım? on sekiz. on sekizde de on beşi topladığımda otuz üç yani C seçeneği oluyor. Arada da WhatsApp'tan mesaj geliyor. Hiç durmuyorum. Sürekli öğrencilerim sağ olsunlar. Ee, soru atıyorlar. Beni boş bırakmıyorlar sağ olsunlar. Bu sesi kapatalım. Sizi rahatsız etmeyelim. Tekrar dersimize dönelim. Ne demiş? beş basamaklı sayısı on beş ile tam bölünebilmektedir. Ne demiştik? on beş neydi? üç ile beşin çarpımıydı. O zaman hem üçe hem beşe bölünebilme kurallarına bakacağız. Ee, tam bölünüyorsa on beşe hem üçe hem beşe tam bölünecek. Doğru mu? Şimdi bakıyorum bu sayının beşe tam bölünebilmesi için arkadaşlar size tercihim şudur her zaman. Böyle e, asal sayılara böldüğümde Mesela beş, beş daha büyük ya üçten rakamsal olarak. O zaman ilk beşi düşünün, tamam mı? Çünkü e, daha az sayı düşünmenizi gerektirecek beş. Eğer üçe baktığınızda daha fazla ama beşe baktığınızda daha az e, düşünmenizi gerektirecek. Bir de beşin şöyle bir özelliği var. Son basamak, yani birler basamağı ilgilendirdiği için beni daha rahatlatıyor beş. Onun için son basamağı ne olabilir? Ya sıfır olacak, değil mi? Ya sıfır olacak ya da beş olacak. Yoksa beşe tam bölünemez. O zaman bu iki sayı özelinde düşünelim. Bu iki sayı özelinde. Rakamları topladığımda e, üçün katı olması lazım. O zaman on altı artı A üçün katı olmalı. Burada baktığımda on, on bir, yirmi bir artı A üçün katı olmalı. E, on altı üçün katı olan en küçük sayı on altıdan daha büyük ne vardır? on sekiz. on sekiz olması için A iki olur. üç artırdığımda üçün katları ya, üçer üçer artıracağım. beş olur, sekiz olur. Burada da yirmi bir zaten üçün katı olduğu için A sıfır olabilir, üç olabilir, altı olabilir, dokuz olabilir. Ee, A artı B en çok kaç olabilir demiş. Şimdi biz B'ye burada sıfır vermiştik. B'ye burada sıfır vermiştik. Ee, B'ye burada beş verdik. Şimdi A artı B'nin en çok olmasını istiyorum ya. Onun için B de önemli. B'ye sıfır verdiğimde A en fazla sekiz olabiliyor. O zaman sıfır artı sekizden bu çözümde en fazla A artı B sekiz geliyor. Ama bu çözümde B'ye beş verdim. A en fazla dokuz alıyor. O zaman dokuz artı beşten en fazla on dört elde edebiliyorum. Devam ediyorum. Son üç sorum var. Ee, on soru çözünce kapatacağım yayını arkadaşlar. beş basamaklı sayısı altmış ile tam bölünebilmektedir demiş. Şimdi altmış ile tam bölünebilme nedir? altı çarpı ondur. E, altı da iki ile üç. Demek ki hem ikiye bölünebilme, hem üçe tam bölünebilme, hem de ona tam bölünebilme kurallarına bakacağım. ona tam bölünebilme kuralı tekti. Neydi? Birler basamağı sıfır olursa ona tam bölünür. O zaman bu sayı altmışa tam bölünüyorsa ona da tam bölünüyordur. Yani yapmam gereken şu: C'ye sıfır yazmak. O zaman iki A altı B C yerine sıfır yazıyorum ki ona tam bölünsün. Bundan sonra düşünmem, düşünmem gereken şu: hem ikiye hem üçe tam bölünecek. Hem ikiye hem üçe tam bölünmesi lazım. ikiye tam bölünür mü? Evet, birler basamağı çünkü sıfır. Artık ikiyi düşünmeme gerek yok. Sadece üçü düşünmeme gerek var.
O zaman üçe tam bölünebilme kuralı da şuydu. Rakamlarını toplayacaktım. iki artı A artı altı artı B artı sıfırdan bu üçün katı olması lazım. Burayı topladığımda sekiz artı A artı B üçün katı olacak. Ee, bana en büyük demiş. En büyük. O zaman A artı B acaba alabileceği rakamsal olarak en büyük değeri nedir? Mesela on sekiz olsa üçün katı olmaz mı? Olur. O zaman A artı B on olur. Daha büyük bir şey elde edebilir miyim? Elde edebilirim tabii ki. yirmi bir olsa mesela yirmi bir olması için bunun ne olması lazım? Buranın on üç olması lazım. Acaba daha büyük bir şey elde edebilir miyim? Mesela yirmi dört olsa. yirmi dört için on beş olması lazım. Doğru mu? Şimdi beni sınırlandıran ne olacak burada? Rakamlar. Yani A B birer rakam olduğu için yani en fazla dokuz dokuz olsa on sekiz olur. on sekizi geçmemem lazım. Şimdi peki yirmi yedi olsa, yirmi yedi de üçün katı olduğu için bunun ne olması lazım? on dokuz. on dokuz olur mu? Olmaz. Beni sıkıntıya düşürdü. Ee, o zaman yirmi dört için e, biz yirmi dört için ne dedik A artı B'ye? on altı olması lazım. Yanlış yazmışız. on beş yazmışız. on altı olması lazım. on altı olur mu? Olabilir. Ne olabilir? Mesela dokuz artı yedi olur. Yani sıkıntı yok. sekize sekiz olur. Herhangi bir problem yok. O zaman A artı B'nin en fazla aldığı değer A artı B on altı oluyor. C de kendiliğinden otomatikman sıfır gelmişti. O zaman on altı ile sıfırı topladığımda on altı yapıyor değerli arkadaşlarım. Devam ediyorum. Sesleriniz kapalı mı herkesin? Anlaşılmayan yerde sorabilirsiniz.
Hocam sekizinci soru aslında son kısmı on altı bulduk ya, onu bir tekrar anlatsanız olur mu?
Olur tabii ki. Hemen döndüm sekizinci soruya. Şimdi öncelikle dedim ki Ecenur, altmış sayısına tam bölünüyorsa hem ona hem altıya tam bölünmek zorunda. ona tam bölünebilmesinin tek bir özelliği var. Birler basamağı sıfır olmak zorunda. O zaman C otomatikman sıfır oldu. Şimdi altıya tam bölünebilme kuralı hem iki hem üçe tam bölünecek. ikiye tam bölünme kuralını biliyordum. Neydi? Birler basamağına bakacaktım. Birler basamağı çiftse ikiye tam bölünürdü. E bakıyorum sıfır, sıfır çift olduğu için tam bölünecek. O zaman ikiyi artık düşünmeme gerek yok. üçe tam bölünmesi lazım. Şimdi üçe tam bölünebilme kuralı da şuydu. Rakamlarını topluyordum. Rakamları toplamı üçün katı olmalıydı.
Şimdi bakıyorum üçün katı mı? Evet, üçün katı olacak ve onu ben ayarlayacağım. sekiz artı A artı B üçün katı olması için. Ya birer birer düşünüyorum. Ben bunu size örnek olsun diye anlattım. Direkt şöyle düşünebilirdim. A ile B rakam ya.
Evet.
Toplamları on sekizi geçmemesi lazım. on sekizi geçmeyecek bir şey. O zaman ne olabilir? Hem üçün katı olacak hem de A artı B on sekizi geçmeyecek. Ee, mesela yirmi dört olması için, yirmi dört olması için A artı B on altı olması, olması lazım. Yani on altı olmalı. Onun için A artı B en fazla on altı oluyor. E, bir tık artırsam mesela yirmi yedi olması için A artı B on dokuz olması lazım ama on dokuz olamaz. Çünkü rakamların toplamı, yani dokuzla dokuzu toplarsan en fazla on sekiz yapar. O zaman A artı B on altı oldu.
Hmm.
C de otomatikman sıfır oldu. Topladığımda doğru cevap Ceyhan oldu. Tamam mı?
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Tamam.
Devam ediyorum. Bu dersi YouTube'da yayınlayacağım. İzniniz var mı?
Olur hocam.
Var.
Ee, başka öğrencilerim de ders istiyorlar ama onların e, YouTube'dan izleme imkanları varmış. Bu uygulamaya girme şansları yok. Onlara özel bir ders yapayım dedim böyle bir aramızda size de faydalı olsun diye sizi de yayına davet ettim.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim. beş basamaklı rakamları farklı sayısının dört ile bölümünden kalan birmiş. Şimdi dört ile bölünebilme kuralım neydi? Son iki basamak.
Son iki basamak dörtün olacak.
Evet, harika. Aynen, son iki basamak. O zaman bu sayının son iki basamağı nedir? Ee, üç Y olduğu için şöyle üç Y olarak yazayım. Diğeri önemli değil benim için. Bunu dörde bölünce, dörde bölünce e, bir kalanlı veriyormuş. Bir kalanlı. O zaman mesela otuz, otuz iki olsaydı bu sayı tam bölünecek miydi? Evet. He, otuz üç olabilir mesela. Niye? otuz üç dört çarpı sekiz artı bir, yani bir kalanını veriyor. Başka ne olabilir? Mesela otuz altı olsaydı tam bölünecekti. Ama otuz yedi olsa mesela ne olacak? dört çarpı dokuz artı bir, yani yine bir kalanını verecek. Demek ki benim y sayısı, y ifadem e, ya üç olabilir ya da yedi olabilir. Doğru mu? Çünkü otuz yedi ve otuz üç dörde bölündüğünde bir kalanını veriyor.
Evet.
O zaman şimdi e, ayrı ayrı düşüneyim. Bir, bir üç olarak düşüneyim. Bir de hmm, yedi olarak düşüneyim. Bakıyorum. dokuz ile bölümünden kalan da diyor ikiymiş. Ha, o zaman bu dokuza bölünebilme kuralı da şuydu. Rakamlarını toplayacağım. dokuzun bir katı olacak. Şimdi bu sayı için düşüneyim. Ee, beş ile dört topladım dokuz. üç ile üç altı. on beş artı x dokuzun katı olacak.
Burada da on dokuz artı x eşittir dokuzun katı olması lazım. dokuzun katı olması için x'in üç olması lazım.
üç olurdu ama beş versek daha iyi olurdu.
Çünkü on sekiz oldu. beş ver, beş versek yirmi olur. altı versek.
Ama hocam kalan iki diyor.
Onu ayrıca düşüneceğim. Onu ayrıca düşüneceğim.
Tamam. Tamam.
Ee, şimdi tam bölünebilsin diye düşünüyorum. Sonra iki artıracağım sayımı. Ee, bu da mesela dokuzun katı olması için e, burada şey de olabilirdi bak. yirmi bir de dokuzun katı ya. O zaman altı da olabilirdi. Ee, başka olabilir mi? yirmi bir dokuzun katı değil mi?
Hayır.
Hayır hayır. Niye öyle bir şey söyledik? Özür dilerim.
Evet, niye oldu? yirmi yedi diyecektiniz hocam.
Yok, kusura bakmayın. Yok yok şaşırdım. üçü, üçü diye, üç diye düşündüm. Kusura bakmayın. Şimdi burada da yirmi yedi olabilir.
Yok hocam.
yirmi yedi için ne olması lazım? sekiz. Doğru mu?
Doğru.
Bir yerde hata yaptık mı? Ee, iki kalanını veriyor. iki kalanını vermesi için şimdi iki ekliyorum sayıma. O zaman beş oluyor. iki ekliyorum sayıma on oluyor. on rakam değil. beş rakam. Ee, x beş olması lazım ama şıklarda yok. Nerede hata yaptık? Nerede hata yaptık? Y'yi bulmada hata yapmadık. Doğru mu? otuz yedi ya da otuz üç. otuz üç ya da otuz yedi. Rakamları topla dokuz. on beş artı x dokuzun katı olacak. Ee, dokuz, on, on dokuz artı x dokuzun katı olacak. Ee, burada iki kalanını vermesi lazım. O zaman iki kalanını vermesi için yirmi olması lazım burasının. beş olması lazım. Ee, burada da iki kalanını vermesi için ha yirmi olabilir. Onu atladık arkadaşlar. Şurada atladığımız bir şey var. O da şu. Burası yirmi olsa iki kalanını vermez mi? Çünkü on sekiz tam bölünüyor. yirmi olsa iki kalanını verir. Demek ki x bir de olabilir. Çok e, caydırıcı bir soru olmuş. Güzel bir soru olmuş bu soru. Yani şurası beni aldat.
Nasıl yani yirmi nasıl oldu?
Şunu söyleyeyim. Ee, hani yirmiyi dokuza böldüğümde iki kere var on sekiz, iki kalanını veriyor ya.
Evet.
Demek ki şurası yirmi olsa iki kalanını verir.
Evet.
Biz onu atladık. Orayı unuttuk. Ee, demek ki on dokuza bir eklediğimde yirmi oluyor.
Hmm.
X bir de olabilir. Orayı atladık. Güzel bir caydırıcı soru olmuş. Tamam.
Tamam hocam. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ekran fotosu alıyor musunuz?
Allah Allah.
Dur ben de alayım.
Tamam, ekran fotosu alın, kaybetmeyin.
Aldım hocam.
Tamam. Şu sarıyı kim boyadı ya? Şunu silebilir mi rica etsem? Acaba bir baksanız yanlışlıkla mı yaptınız? Kim yaptı acaba?
Hocam nasıl yapıldığını bile bilmiyorum ben şu an.
Ay silin şey hani dedim ben mi yaptım acaba ama yok yapmamışım hocam.
Bakalım. Neyse, bir sorumuz kaldı. Bugünlük böyle olsun. Evet. Son soru mumlu bir soru. T Y T sorusu gibi. T Y T'ye uygun yeni nesil bir soruya benziyor. Bakalım bizden ne istiyor? Ne diyor? Pasta mumları renklerine göre aşağıda verildiği gibi tekrar edecek şekilde sıralanmaktadır. Harika. Bu sıralamada sol baştan dört yüz on dokuz ve dört yüz yirminci mumlar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Çok güzel bir soru olmuş. Size bir dakika vereyim mi? Son soru. Bir bakın bakalım kaç kişi yapabilecek. Sonrasında ben soruyu zaten çözeceğim.
Tamam. Tamam.
E, modunu bulsanız rahat edersiniz. Yani nerede başa dönüyor bu örüntü? Nerede başa dönüyor? Tekrar onu bulursanız rahatça çözebileceğinizi düşünüyorum. Çözeyim mi?
Bir dakika hocam.
Tamam, bekliyorum. Bakın iki morla başlamış.
Hocam A mı acaba?
Bak, bakalım. Bakalım. Şimdi iki, iki morla başlamış.
Ben de bir
Mor mor, mavi ya da turk, turkuaz diyelim buna. Turkuaz diyelim. Hani morla karışmasın. Aa, bu sefer de turuncuyla karışacak. Neyse buna pembe diyelim o zaman. Kızmayın bana. Yeşil yeşil pembe turkuaz. Hani harfler birbirine karışmasın diye söylüyorum. He, demek ki bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciden sonra tekrar başa sardı. Demek ki her sekiz tekrarda başa dönecek. Yani modumuz sekiz. E bana ne diyor? dört yüz on dokuzuncu ve dört yüz yirminciyi soruyor. O zaman dört yüz on dokuzu sekize böleyim. Bakayım ne olacak. sekize böldüğümde kaç tekrar yaptı onu bulmam lazım. beş kere var kırk. on dokuzda iki kere var on altı. Çıktı üç. Şimdi elli ikinci elli iki kez e, başa sarmış ya başa dönmüş, yani elli iki kere tekrar etmiş. üç tane mum artmış.
O zaman benim dört yüz on dokuzuncu mumum üçüncü mumuma tekabül ediyor. Üçüncü mumum hangisi? Turkuaz, yani aslında mavi olan. Sonra dört yüz yirminci de ne oluyor? Şu pembe, yani turuncu olan. O zaman hangisi oluyor? Ee, turkuaz, pembe, yani mavi turuncu, Denizli şıkkı oluyor. Ece Nur olmadı, şansına küs.
Hocam karıştırdım ya.
<laughs> Canı, canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Arkadaşlar on soru devirdik. Ee, dersimizi bitireceğiz. Var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Çok teşekkür ederim.
Hocam teşekkür ederiz, sağ olun.
Böyle elimden, elimden geldiğince size boş vakitlerimde faydalı olmak adına bu e, koronavirüs vesilesiyle yapılan tatilde elimden geldiğince size faydalı olmak adına böyle dersler, ara ara dersler yapacağım. Tamam.
Tamam hocam.
Haydi kendinize iyi bakın.
Tamam. Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki buyur.
Hocam hani biz e, hani şu dört basamaklı hani sayı basamaklarından gidiyoruz ya, her gün böyle değişecek değil mi konu olarak? Yoksa karışık mı yapacağız?